Evet değerli dostlar, şimdi bu haftanın ısınma göreviyle devam ediyoruz. Basit eğlence modunda AK, M4, ıvırt zırt silahlarıyla 25 tane kill alacağız. Onu da sizlere göstereyim. Birinci haftanın birinci görevleri. Kırık diş operasyonu. Bakalım neler oluyor. Diğer videoların tamamı var zaten. Birinci haftaya ait. İki tane rekabetçi var. Onları oynamadım o yüzden. Rekabetçi videoları yok. Rekabetçide rekabetçi maç kazanacaksın. Diğer değişik görevleri çekiyorum sadece. O yüzden sadece bunları çektim. Sonraki haftalarda ikinci, üçüncü, dördüncü, 16. haftaya kadar videolar var. Devamı gelecek yani. Abone olursanız takip edebilirsiniz. İyi seyirler şimdiden. Isınma görevi bakalım nasılmış. Teröre girdik, iyi. City'ye girebilirdik. Anti terördeyiz. Haritada Aztek'e benziyor. Eski 1.3'çüler bilir. Gerçi CSGO'da da Aztek var ama oynanmıyor çok fazla. Buraya girilmiyor mu? Girilmesin bakalım. Ne şimdi bakalım bunun olayı ne? Hello Cheater Team.
Пошел нахуй.
Hello.
Пошел.
Selamünaleyküm. Abi şante.
Now
Пошел ты нахуй, мусор.
YouTube.
Вообще.
Now YouTube. Live.
Какой YouTube, проститутка? Go kick him.
Bu ne oğlum? Düşman öldür AK ile M4 ile. Bu ne değişik bir harita be. Plantek plantek diyor. Ne diyor bu ya? No pasas diyor. Buradan var mı giriş? No pasas. Plaza A. Bizim adam buradan öldüyse buradan gelecek.
Gel bakalım gel. Nice. Chatter team. Deagle var. Alalım bakalım Deagle'cığımızı. Ondan sonra AK alalım. Silah alalım. Flash alalım. Ondan sonra gidelim kill alalım. Herkes birbirine bıçak atıyor gördüğünüz gibi. Hoş olmayan davranışlar. Önden bir cengaver gidiyor. Şuraya bomba atayım. Ne oluyor oğlum?
Go, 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 go.
Burada bir kargaşa çıktı. Bomba niye bende? Ölme lan. Aha asist geldi ya ay anasını. Bombayı kurayım bari de gelirler belki.
Easy win.
Ya easy win'i ne yapayım birader? Bana kill lazım, win lazım değil ki. Ses geliyor lan buradan bir yerden. Ha buradaymış. Alamadık kill ya. Yani bu şekilde toplamda 25 tane yaparsanız bu haftanın görevini yapmış oluyorsunuz. <clears throat> İlk etapta 7 tane öldürüyorsunuz. İkinci etapta 14-25 diye gidiyor.
Go B, go B.
Go B diyorlar ama sallayın go B, mo B'yi. İlk killimizi aldık. Bu ne lan? Ha, haritaya şey mi atayabiliyorsun şöyle? Nasıldı o? M'ye basıp da mı atıyorsun? Yo. Nasıldı ya o? Neyse. Yine bir özellik vardı da nasıl olduğunu unuttum. Ne oluyor ya? Bizim adamlar ölüyor. O anasının gözü. Koşalım gidelim coş balı hey. Koşalım gidelim coş balı hey. Koşalım gidelim. O anasının gözü öldük.
Hadi be kardeşim be. Hızlı bitirin de. Beklemeyelim yani. Ya biz vuramıyoruz ya. Bir tane vurduk daha. Yavaş oğlum ya. Kardeş ben oyundayım. Beni davet etmişsin ama. Az bir şey beklersen gireriz. Nereye atıyorsun? Gerizekalı. Adam herkesi eritti ya. Oo, yanıyor buralar. Oradan çıkılmıyor mu?
Go, go, go.
Nereye go abi, nereye go? Oradan gidiş yok ki. Anasının gözü. FPS de düşük, o yüzden kayıt alıyorum bir yandan. Ondan dolayı sıkıntı. Neyse, en azından görev görmüş oldunuz. Oo, ne FPS düştü be birader. Bombaya öldük ya. Ardına bakma yolcu. Kader almaya mı geldi seni benden? Bunu bir daha sorma yolcu. Neden atma var arkamda? Hadi bakalım, of, çift baretta fıçık fıçık.
Come on, come on, çap çap. Oraya gitmem abi, orada ölüyorum. Şuradan gideceğim ben. Yürü be cengaver. Abi nasıl öldüm ben ya? Neyse. Kaderde varsa. Bombayı kuruyor. Stephen geldi. Sol tarafta bir Ruski var. Oyun T'de bitiyor. Yebişe. Yebişe, yebişe. Köpke. Köpke hayatını kaybetti. Yavaş oğlum, beni öldüreceksin. Geç bakalım abi. Abi bizi kör etmeyin. Gözünüzü seveyim. Şurada çok sıkışıyoruz. Abi orada adam var mı? Orayı tarayayım bakayım ya. Of be. Var mı? Sanki yok gibi. Neyse gidelim. Az da ben vurayım ya. Ananı avradını ya. Nice. Antiteröristler kazandı. Çıkarın beni bu cehennemden. Hadi gidelim buradan. Hadi çıkar beni. CS 1-3. Rehinelerin. Hey, have anyone drop me AK man guys? Hey, help me maybe.
No, you trash. Sorry.
I haven't money. Thank you.
You trash, sorry, bro.
Ne diyorsun ya? Trash mrash. Alt tarafa bir AK istedik. Sen canını istedik. Şerefsiz bak ya. Ya oto niye aldın ya? Salak herif. Ya bas abi bas. Korkma bas. Nerede ya bu adamlar? Bombayı mı bekliyorlar yoksa? Hadi uyan uyan kalk. Köpke nerede acaba? Köpke yaşıyor.
Ya bir köpke için şimdi etrafı turlayacağız. Köpke. Come on, come on köpke. Köpke arka tarafta haritadan gördüm. Öldü. Bakalım. Last round. Bir tane adam vurabilmişim. FPS'im çok düşük. Şu an kayıt alıyorum ya, o yüzden vuramadım. Ama ben bu görevi yaparım yani. Sadece görün diye çekiyorum, kayıt alıyorum. Sizden sonra yaparım bu görevi. Go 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 go. Pushing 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 pushing.
Go, go, go.
Nice man. Pro 19. Adam P90 aldı eline. Kevgir etti bizi orada. Hareketlere bak. Sen anasın. Rus ki işte abi. Rusların hepsi böyle. Alıyorlar P90'ı. Şuna bak. Umarsızca sıkıyor etrafa. Yani işte. Bunun gibilerdi. Oynuyor işte bu oyun. Ne yapacaksın? Kaç kişi var? 2 kişi kalmış. Kayıt ne alemde? Kayda bakalım. 10 dakika olmuş. İyi. Ya gelmiyorum biraderim ya. Ben bu adamı az önce oyuna çağırdım, gelmedi. Şimdi ben oyuna çağırıyor. Şimdi de ben gelmiyor. Ardına bakma yolcu. Kader almaya mı geldi seni benden? Come on guys. <clears throat> Nereye come on yapacaklar?
No, bro, you trash.
Yeah, I try hard game.
No, you slow, slow.
Ya he ya he sensin ya. Oğlum ben vurdum zannettim yani. Vuramıyorum ya. FPS drop giriyor. Bomba buraya mı kuruluyor la? Buraya kuruluyormuş. Oğlum bırakın da ben vurayım lan onları da. Ama hep vurdular la adamları. Nerede lan o?
Hele şükür be. 2 tane killim oldu. Neyse ben o görevleri şey yaparım. 7 yılda falan tamamlarım. Görev bu şekilde. İkinci haftada görüşmek dileğiyle. İkinci haftaki videolarda. Çünkü bu haftanınki görevleri bitti sayılır. İkinci hafta görüşmek dileğiyle.